Bismillahirrahmanirrahim. Iqra yazılımını kullanarak Kuran-ı Kerim üzerinde nasıl araştırma yapabiliriz onu göstermek istiyorum. Yazılımı açınca önce Fatiha suresi çıkıyor. Fatiha suresinin yedi ayetini buradan Arapça ya da Türkçe olarak mealini izleyebilirsiniz. Bunu büyük bir ekrandan açsaydınız bütün sayfa sığacaktı ama ben burada cep telefonunda nasıl çıkacağını gösterdiğim için e, ancak beş altı Arapça sayfa çıkıyor. beş altı satırlık bir sayfa çıkıyor. İşte Fatiha'nın yedi ayeti ile Bakara'nın ilk beş ayeti bu sayfada görünüyor. Bugün Ali İmran suresinden bir ayete bakacağız. elli altıncı sayfada. Sayfa menüsüne tıklayıp elli altıyı yazıyorum. elli altıncı sayfada yakından tanıdığımız bir ayet bizi karşılıyor. Rabbena amennâ bima enzelte vettebe'nâ rasul fektubnâ ma'aş-şahidin. Ramazan gecelerinde teravih namazımızı süsleyen bu ayeti hepimiz hatırlarız. Sayfanın biraz aşağısına inince elli dokuzuncu ayette esas çalışma konumuzu görüyoruz. Allah indinde İsa'nın durumu Adem'in durumu gibidir, babasız yaratılma dolayısıyla. Şimdi Mucem'e geçelim. Mucem'i açtığınız zaman M'ye basarak secde konusuyla başlıyor. Buradaki her kare Kuran-ı Kerim'in bir sayfası. birden yirmiye kadar ilk cüz, yirmi birden kırka kadar ikinci cüz ve her sayfada secde, secde kökünden türeyen kelimeler varsa onları renkli olarak görüyorsunuz. Yoksa beyaz olarak görüyorsunuz. Tekrar Mushaf'a dönersek bize bir de şu K tuşu gerekecek, kelimelerin kökleri. Bunu seç, seçip kelimelerin üstüne gidince mesela bu nezere kökünden gelmiş, bu teba kökünden gelmiş. Ve bizim ayetimizde de İsa ve Adem kelimeleri önemli. İnne mesela İsa, İsa indallah. Şurada İsa kelimesine tıklarsak, İsa kelimesine gidince gelen sarı kutuya tıklarsak bizi Mucem'e götürüyor ve İsa kelimesinin yirmi beş kere geçtiğini, yirmi bir sayfada geçtiğini söylüyor. Bunlardan herhangi birine tıklayarak o sayfaya gidebiliriz. Mesela En'am suresindeki İsa kelimesini bulalım. İşte burada renkli olarak göründü. Geri tuşuyla tekrar elli altıncı sayfaya gidersek, elli altıncı sayfada İsa kelimesinin yanında Adem kelimesini de göreceğiz. Şimdi Adem'in kutusuna basarsak, Adem kelimesi de yirmi beş kere geçmiş ama farklı sayfalarda. Bu ikisinin birlikte geçtiği tek sayfa Ali İmran suresinde ve orada açık Kur'an'a geçerek bu sayfa hakkında başka bilgiler alabiliriz ek bir programdan. Bu açık Kur'an sayfasında e, mealini, orijinalini ve okunuşunu ve bunun yanında kelime anlamlarını da rahatça görebiliyoruz. Buradan tekrar Mushaf'a giderek kaldığımız yerden okumaya devam edebiliriz.